Bir, iki, üç.
Oo, çok soğuk.
Sen bizimle asla baş edemezsin Casper. <laughs>
Egzersiz yapacağım ve bir gün hepiniz ne kadar büyük ve güçlü olduğumu görüp şaşıracaksınız. Tanrım, büyük ve güçlü olsaydım bana yaptıklarının yarısını bile yapamazlardı. Aa, bir de sanırım birini korkutmaya hazırlanıyor.
Senin derdin ne dostum? Birinin tepesine dikilip korkutmak hiç de hoş bir şey değildir.
Vay canına. Sen benim kuzenim Powerhouse'sun, öyle değil mi?
Casper, ben de seni ziyarete geliyordum kuzen.
Vay canına, gerçekten çok güçlüsün.
Kabadayılarla baş edebilmek için çok egzersiz yaptım.
Keşke ben de senin gibi kendimi savunabilseydim.
İstersen çantamdaki egzersiz aletlerini sana verebilirim Casper.
Harika.
Casper'ın egzersizlerinin nasıl gittiğini merak ediyorum.
Hadi yine onu göle fırlatalım.
<laughs> Bir daha sana sataşmaya cesaret edemeyecekler Casper.
Umarım etmezler. <laughs> Pekala, şimdi buraya geliyorlar.
Vay canına, ne kadar gürültücüler.
Susun lütfen.
Bu Casper kendini ne zannediyor da bize emir vermeye kalkıyor?
Dışarı, dışarı, dışarı.
Casper o kadar çok egzersiz yapmış ki süper bir hayalete dönüşmüş.
Beni sen zannettiler Casper. Birdenbire kas geliştirdiğini düşünüyorlar.
<laughs> Öyle düşünsünler bakalım.
Şimdi Casper bizden daha güçlü oldu. Hemen bir şeyler yapmalıyız.
Korku baskınlarına gitmemize engel olabilir.
Haklısın. Biz de hemen onun yaptığını yapmalıyız.
Aa,
Biz de egzersiz yapacağız. Böylece onun gibi büyük ve güçlü olacağız.
İzninle Powerhouse. Gidip benim üçlünün ne yaptığına baksam iyi olacak. Hemen dönerim.
Dizlerini kırmadan yere değmelisin şişko.
arada ne fark olduğunu anlamıyorum.
Şimdi ağırlık çalışmamız gerekiyor. Kütükleri kaldırın.
Ne? Bu beden eğitimi çok yorucu olmaya başladı ama.
Biz de en az Casper kadar güçlü olmak zorundayız.
Tamam, tamam, tamam.
Hey çocuklar bakın. Bu koca kütüğü kolayca kaldırabildim. Demek ki güçlüymüşüm.
O içi boş kurumuş bir kütük zaten çok hafiftir sersem hayalet.
Oo.
<laughs> Ha?
Casper, bakıyorum da yine çelimsiz ve sıska haline geri dönmüşsün.
Aa, ben artık istediğim zaman büyüyüp küçülebiliyorum çocuklar. Ama hala çok güçlüyüm. Sakın bana bulaşmaya kalkmayın.
Öyle mi? O halde gözümüzün önünde büyü bakalım hemen şimdi.
Ya, şey, ilk olarak koşmaya başlamam gerekiyor.
Bence bizimle dalga geçiyor.
Hayır, geçmiyorum.
Bırak bunu ben halledeyim.
İkna oldunuz mu?
Ee, evet, ikna olduk Casper.
Evet Casper, seni görmek gerçekten çok güzeldi ama artık gitmem gerekiyor.
Bu kadar çabuk mu? Geldiğin için çok mutlu oldum Powerhouse.
Egzersizlere devam et. Böylece sen de büyük ve güçlü olursun.
Devam edeceğim. Hoşça kal kuzen Powerhouse.
Hoşça kal Casper.
Uh-oh. Şişko bizi dinliyormuş. Onları kandırdığımızı öğrenmiş olmalı.
Çocuklar bunu duyana kadar bekle bakalım.
Bu kadar zamandır neredeydin? Biz burada deliler gibi çalışıyoruz.
Hadi onu götürüp göle atalım.
Durun, açıklayabilirim. Casper sahteymiş.
Ne dedin sen?
Güçlü kuzeni Powerhouse Casper'ı ziyarete gelmiş.
Demek olay buymuş.
Bundan emin misin Şişko?
İkisini birlikte gördüm. Sonra güçlü hayalet uçup gitti.
Gitti ha? <laughs> Bu durumda Casper yine bize kaldı çocuklar.
İstediğim zaman büyüyebileceğimi düşünmelerini sağlamalıyım. Ama ne yapabilirim? Buldum. Boyalarım. Acele etmeliyim. Yakında burada olurlar ve eminim çok kızgındırlar.
Çok kızgınım Casper'ı öyle bir korkutalım ki kendine gelemez.
Aa, o sanırım geliyorlar. Umarım bu sahne işe yarar.
Ee, daha çok büyümüş.
Tabii ki büyüdüm. Yoksa bana sataşacak mıydınız?
Ee, lütfen bizi incitme ki Casper.
Sana bir şey yapmayacaktık, emin ol.
<laughs> Önünde durduğum evin kartondan yapılmış olduğunu anlamadılar. Bunu gerçek evimiz zannettiler. Ve en önemlisi